Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kostüm alacağız Lena ile birlikte. Şimdi gel Lena. Lena. Hatırlarsanız arkadaşlar 3 like gelirse ben bu kostümü alacağımı söylemiştim ama gelmedi. O yüzden şimdi bu kostümden bunu alacağım. Bu çok hastane şeyine benziyor ya. Lena sen de bu üstündekini alırsın. Sen de bu yok ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu alabiliyorum. Param yetiyor. Param biriktirip geldim. Aldım.
Ben aldığım için bende gözükmüyor.
Ben de aldım şu anda. 25 yaşam tarzı eşyası al diye görev verdi bana. Bravo bana. Seviye atlamadım ya. Kim? Of, seviye atlasaydım iyi olurmuş. 20 özel meydan okuma tamamına bir tane kalmış. Onu da yapınca bitecek. Ya ben de bu hala gözüküyor. Evet. Hı. Bir dakika geliyorum. Lena ben seni davet etmedim. Sen nasıl geldin?
Bilmiyorum.
Of ya. <laughs> Arkadaşlar PK XD'de 50 abone olunca, bu sefer 100 demiyorum. 50 abone olunca arkadaşlar PK XD'nin içinde belki bir buluşma düzenleyebilirim. Ya da 65 olsun arkadaşlar. 65 abonede bu sefer daha çok arkadaşımız olur. Bana zaten çok arkadaş isteği geliyor arkadaşlar. Ben hepsini kabul etmeye çalışıyorum. Daha çok arkadaşlık isteği atın arkadaşlar. Burada ismi olanlar yoruma yazsın. Zeynep, Zeynep, Alma, Bela TV, 60, Liap, Fatma. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum arkadaşlar. Yoruma burada hesabı olan herkes yazsın. Buluşma yapmayı düşünüyorum ama 65 abonede arkadaşlar. 65 abone olunca söz veriyorum PK XD'nin içinde bir buluşma yapacağım. Short videosu olarak da size bunu belirteceğim arkadaşlar. Şu gün, şu saatte buluşma yapacağım diye belirteceğim, söz veriyorum. 65 abone olur olmaz. 100 abone olur olmaz da Lena'nın gerçek ismini açıklayacağım.
Evet. Şu benden gitmiyor. Niye öyle oldu? Bir dakika. Ben şu kıyafeti giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Lena da giyindi. Lena'nın hiçbir şekilde parası yetmiyor ve okuma yazmayı da bilmiyor bu.
Yalan.
Yalan. Kaç liran var? <laughs> Paran kaç? Paran kaç Lena? Lena neredesin? Az önce bana arkadaşlar 18.76 kaç lira oluyor dedi. Evet. Aa, orada. 1876 oluyor canım. Ne diyorsun ya? <laughs> Ağlıyormuş. Ya. <laughs> Ya gel buraya. Bunların hepsini kabul edeceğim arkadaşlar. Bir videonun içinde söz veriyorum. Daha çok arkadaşlık isteği atın. Lena? Lena küstü. Hadi o zaman bay bay, ben videoyu çekmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bunu satın aldık. Bu 3 like gelmediği için almayacağım. Tamam, bir şans daha veriyorum. Bu attığım video, şu an çektiğim videoya 5 like gelirse söz veriyorum. Bu üstü alacağım. Şimdi bunu alacağım da hastane şeyine benziyor ya. Neyse, almaya gidelim. Crazy girelim. Aha, hemen geliyor.
Benim köpeğini çalsınlar orada.
Ne yapayım? Geri alırım. Gidiyoruz. Palet ayakla nasıl zıplayacağım? Ben zıplayamıyorum ki, düşüyor. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Şu anda galiba en önlerde gidiyoruz. Evet, en önlerde gidiyormuşuz. Onu fark ettim. Koşun arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu alan geldiğinde şu şekilde geçebilirsiniz. Gidiyoruz.
Evet. Bana geç veriyor. Sonradan da şey oluyor. Sonuncu oluyorsunuz arkadaşlar. Çok saçma geliyor. Öyle. Evet, çıktım ben. Lena hala ağlıyor mu?
Yok.
Ha, tamam iyi. Bebe değilmiş.
Peşop'ta balık mı olacağım?
<laughs> İyi. Ben buradayım.
Hı.
Ben gidiyorum abi. Ha, ikinci seviye oldum. Gidiyorum ben. Küstüm. Vay.
Bu saçı daha güzel oluyor.
Ya bu saçı daha güzel oluyor. İkiz mi olacağız bir de? Petlerimizi de aynı yapalım, isimlerimizi de aynı yapalım, tam olsun. Değil mi?
Ben sana önce aldım bu kıyafeti.
Ne yapalım? Bahane. Ya. Her zaman şey oluyor. Bu sefer de şey olacak. Direkt boşta atlıyorum arkadaşlar. Ya. Lena çekil ya. Lena geçti bize. Avans vereceğim. Aha. Kalmış orada. <laughs> Çekil. Hı. Geçtim, gördün mü? Ya düştüm. Lena gel buraya, ben birinci oldum.
Ki senden önce geçmem lazım ya, Allah Allah. Çekiniyor da. Hah. Ben daha önce geldim. Ne oluyor? Arkadaşlar bu arada Lena ile telefona konuştuğumuz için birazcık kötü geliyor olabilir sesi. Aha ben daha önceyim. Ben gidiyorum. Hiçbir şey alamıyorum ya. Param yetmiyor hiçbir şey. Ha bir tek pet alabilir. Ben bir daha Crazy Run'a girdim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi en önden gidiyoruz. En önün en önünden. En önün en önünden gitmeye çalışıyoruz. Birinci de olmaya çalışıyoruz. Birinci olursak size elmas atacağım. Atamayacağım doğru. Nasıl atacağım? Aa, basamadım. 65 abone olunca geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. 65 abone olunca tabii ki de buluşma var. PK XD'nin içinde buluşma yapacağım. Birinci oluyoruz arkadaşlar. Birinciyim, birinciyim. Ya arkadaşlar gördünüz beni geç işliyor. Birinci oldum. İlk ben geldim. Miray diye kişi gelmedi. Gördünüz. Burada admine sesleniyorum. Ben önce geldim. Niye Miray'ı birinci yapıyorsun abi? Çok gıcık. Benim durumumda olan insan kişiler vardır. Benim takipçilerim de vardır. Tabii ki de buna çok eminim. Sinir oluyorum bu konuya. Bu arada arkadaşlar kış köpeğimin adı ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Dondurma.
Ne alaka? Ama dondurma isterlerse takipçilerim olur.
Bana yine fikir çıktı.
Ama sen istersen olmaz.
Arkadaşlar, öbür videolar izlenmiyor ama.
Evet arkadaşlar, bir tane videom 120 izlenmiş. İlk videomda 80 küsür izlenmiş. Başka videolarım çok izlenmiyor. Bir dakika. Videolarımı çok izlemiyorsunuz ve videolarımı abone olmadan izleyen kullanıcılar %20. %20'si abone olup izliyor. %80'i abone olmadan izliyor. Bu nasıl şey ya arkadaşlar? Hadi bay bay.
Ya da abone oluyorsunuz, videoları izlemiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çok saçma.
Abone olacaksan videoları da izle.
E yani de ne yapıyorsun sen? Kanal sahibi misin?
He?
Kanal sahibi misin? Ne diyor? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar, bir tipsiz kombin giydik ama. Bu ne ya, gözlüğe bak, şapkaya bak. Bu ne? Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. 65 abone olduğumuzda buluşma yapacağım. 100 abone olduğumuzda da Lena'nın gerçek ismini açıklayacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.